Herkese selamlar. Macaristan'ın başkenti Budapeşte'den bir video çekiyorum.
Evet. Budapeşte'den herkese selamlar. Şu anda gördüğünüz gibi Budapeşte'deyiz. Tuna Nehri'nin yanında. Budapeşte Parlamento binası 691 odalı, 94 metre yüksekliğinde ulaşan 20 kilometre uzunluğundaki merdivenleri ile dünyanın en büyük 3. parlamento binası tarzdaki devasa bina aslında sadece 100 yıllık olmasına rağmen mimarlık tarihi açısından önemli binalardan biriymiş. Uzaktan baktığınızda bile yeterince güzel olan bina şehrin Peşte kısmında Tuna Nehri'nin hakimi çok güzel bir konuma sahiptir. Budapeşte'nin en yüksek binasıymış. İkisinin arasında bu eşitlik din ve devlet işleri arasında dengeyi sembolize ediyormuş. Ayrıca 96 rakamı hem bugünkü anlamda Macaristan kurulduğu tarih olan 1896'ya hem de Macaristan Krallığı'nın 896'daki fethine gönderme yapıyormuş. Macar Meclisi tarafından da aktif olarak kullanıma binaya aynı zamanda kraliyet mücevherleri de çatı taçları bulunuyor. Evet. Budapeşte'nin parlament binasının tarihi 1880'lerden yeni parlamento binası tasarımı için bir yarışma açılmış ve Imte Steenschi tasarımı yarışmadan birincilik çıkmış. Yapımına 1885'te Macaristan kuruluşunun 1000. yılı olan 1896'da hazır olacak şekilde başlayan yapı tam olarak 1902 yılında tamamlanmıştır. Binanın yapımında 1000 kişi çalışmış ve 40 milyon tuğla, yarım milyon değerli kaya kumu, 40 kilo altın kullanılmıştır. Yarışmadan ikincilik ve üçüncülükle çıkan tasarımlarda parlamento binasının tam karşısında denk gelecek şekilde yapılmış. Bugün bunları Etnoksa Müzesi ve Tarım Bakanlığı binasındaymış. Komünist rejim döneminde binanın kubbesi, ana kulesi boyunca kocaman bir yıldız asılıymış. Fakat daha sonra rejimle birlikte yıldız da kalkmış. Eğer binanın cephesinde iskeleleri görürseniz şaşırmayın. Ne yazık ki hava kirliliği binanın gözenekli kireç taşı duvarlarına zarar veriyormuş. Bu durum burada sürekli bir restorasyon çalışması gerektiriyor. Evet, gördüğünüz gibi Tuna Nehri'nin ve kalenin güzel manzarasına sahip bir parlament binası ve oldukça büyük. Sabahın erken saati olduğu için biraz sakin. Normalde buralar çok kalabalık oluyor. Ve gördüğünüz gibi parlament binanın her tarafında zincirlerle korumamışlar ve güvenlik var. İstediğin gibi her yere giremiyorsun. Burası arkası oluyor. Ön tarafında Tuna Nehri olduğu için tam güzel filmini çekemediğimiz için arkasından size gösteriyoruz. Eylül ve Ekim ayı soğuk olur dediler ama oldukça güneşli. Bugün 21 derece. Gördüğünüz gibi inanılmaz büyüklükte. Akşamları gelmeyi düşünüyoruz. Çünkü akşam ışıklandırmasının çok harika olduğunu söylediler. Yarın akşam da ışıklı olarak gelip görmeyi düşünüyoruz. Evet. Karşıda müzeyi görüyorsunuz.
Biz yürüyerek geliyoruz. Ama isterseniz metroyla, tramvayla ve otobüsle gelebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi aslanlar. Aslanlar her zaman gücün simgesidir biliyorsunuz. Evet, her zamanki gibi yine güldürdü beni bir tane. Evet. Bu akşam konser var. Gördüğünüz gibi hazırlıklar yapılıyor 3 gündür. Evet. Daha çok gezmemiz gerekiyor. Gerçekten inanılmaz büyüklükte bir bina.
Evet, gördüğünüz gibi bahçesi bile gerçekten çok görkemli. Güzel çiçekler var.
A, să-mi faci mie și eu.
Păi da, bravo, mă.
Evet.
Hai să facem și voi doi.
Şu anda arkasını bitirmiş durumdayız. Şu anda ön tarafına doğru gidiyorum.
Haide, vino cu aici, facem o poză cu spate.
Evet. Gördüğünüz gibi yoğunlaşmaya başladı. Ve meydanda görüyorsunuz. Atın üzerinde bir imparator. Gerçekten harika. Evet, şu anda yan tarafındayız gördüğünüz gibi. Evet. Ön tarafı dediğim gibi Tuna Nehri'ne baktığı için o taraftan çekemiyorum. Karşıdan çekerim sonra tabii ki. Evet, şu anda görüyorsunuz Tuna Nehri.
Buda ve Peşte'yi Tuna Nehri arıyor. İki şehrin birleşimi oluyor. İki şehrin birleşimi de Zincir Köprü'den gördüğünüz gibi ama tadilatta olduğu için maalesef oraya gidemiyoruz. Ve tam karşıda da Budapeşte'nin kalesi var. Gerçekten çok güzel, görmeye değer. Tüm Budapeşte'nin manzarasına hakim bir yere de. Oldukça da büyük. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler.